Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, daha önce transferlerle ilgili yaptığı değerlendirmede, bence hem benim hem de Galatasaray için en net transfer dönemi diyebilirim. Her şey nokta atışı oldu. Çok az oyuncu aldık ve çok fazla oyuncu gönderdik. Göndermek istediğimiz tüm oyuncuları gönderdik ifadelerini kullanmıştı. Kiralık vermediler. Buruk ayrıca, Lookman, son hafta birçok takımı heyecanlandırdı. Onlardan biri de bizdik. Bayern Münih vardı, Premier Lig'den bir takım vardı. Geçen seneki gibi, Osimhen'in vakası gibi bir durum mu diye düşündük, ilgilendik. Ama Atalanta, kesinlikle kiralık olarak vermeyeceğini iletti. Avrupa listesine de yazdılar zaten, demişti. Tekrar masaya Ademola Lookman, Barış Alper'in NEOM'a transfer olma ihtimali sebebiyle gündeme gelmişti. Oyuncuya ilgi ise bitmedi. Devre arasında veya sezon sonunda tekrar masaya oturulması bekleniyor. Nijeryalı Yıldız, sosyal medyada Galatasaray ve Osimhen'in ortak paylaşımına yorum yaptı. bir nokta yedi dört boyundaki Yıldız, milli takımdan arkadaşı için bir numara ifadesini kullandı. Osimhen'in hat-trick yaptığı milli maçla ilgili farklı paylaşımları da vardı. Ancak Lookman, Galatasaray'la ortak karesine ilgi gösterdi.